Merhaba, seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Tayyip Erdoğan kardeşim.
Tayyip Erdoğan kardeşim. Benim anamın...
Tayyip Erdoğan'dan başkası var mı be abi? Her zaman canlı yayına katılmak.
Ama kesmen eğer bunu yani bizi...
Her zaman
kardeş 5 senede ömrüm ona vallahi helal olsun.
Erdoğan, Tayyip Erdoğan. Tabii ki her zaman.
Kimi desteklersiniz seçimlerde?
Erdoğan'ı.
Erdoğan.
Evet. Tabii ki Erdoğan.
Ben Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum.
Neden?
Şöyle, kendisinin çok dürüst olduğunu düşünüyorum ve bizim de dürüst siyasetçilere ihtiyacımız var. Bu yüzden yani.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce bir genç olarak kime oy verirsin?
Muharrem İnce'yi düşünüyorum ben.
Neden?
Daha samimi geliyor bana. Yani önceden de AK Parti'ye oy vermiş bir kişi olarak artık düşüncem bayağı değişti. O yüzden
Peki ikinci turda kime oy verirsin Kılıçdaroğlu Erdoğan kalırsa?
O zaman Kılıçdaroğlu'na veririm diye düşünüyorum.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı bir adayınız?
Tayyip Erdoğan.
Kimi desteklersin seçimlerde?
Kılıçdaroğlu tabii, dürüst olduğu için.
Seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı bir adayın?
Şu anda bir yorum yapamıyorum.
Abi senin? Var mı bir adayın?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden?
Daha hakkaniyetli görünüyor.
Seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce.
Evet.
Kimi desteklersin?
Şu anda da düşünüyorum yani.
Kararsızsın.
Evet, kararsızım.
Kime daha yatkınsın? Sayaca ne yazalım? Kime oy verirsin sandığa gittiğinde?
Ben AK Parti'ye veriyordum ama şu anda düşünüyorum. Vermeme taraftarı da düşünüyorum yani. Çünkü hayatımızı yani bir belli bir noktalara getirdi ve çekildi kenara.
kararsızsın yani. Kararsız
Tek başkan Demirtaş ya.
Yok mu bir aday? Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce veya bir adayın varsa.
Biz Kılıçdaroğlu'nu destekleriz abi.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce neden?
Seviyoruz, gençlerin arkasında olduğunu düşünüyoruz.
Peki ikinci tura Kılıçdaroğlu Erdoğan kalsa?
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim.
İnşallah.
Abi seçim anketi. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi desteklersin?
Reis devam.
Reis diyorsun. Teşekkür ederim. Sorayım mı hocam size?
Yok baba.
Seçim anketi. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce sadece bir isim.
Muharrem İnce. Muharrem İnce. Muharrem İnce.
Sağ olun.
Erdoğan tabii.
Teşekkür ederim. Abi seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Efendim?
Seçimlerde kimi destekleriz?
AK Parti.
AK Parti.
Evet.
Teşekkür ederim.
Vallahi Muharrem İnce'ye vereceğim ben.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı bir adayı?
Recep Tayyip Erdoğan abi. Erdoğan. Aynen.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı bir adayı?
Var. Tayyip Erdoğan kazanacak.
Merhaba, seçim anketi. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı?
Baba varken olmaz. Reisimiz.
Erdoğan diyorsunuz. Teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba, seçim anketi. Var mı bir adayı seçimlerde?
Yok. Yok.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı bir adayı?
Erdoğan sonuna kadar Erdoğan.
Senin var mı abi seçimlerde bir adayın?
Tayyip.
Erdoğan.
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı bir adayın?
Yok abi.
Yok, kararsız mısın?
Kararsız da değilim ama şu an tarafsızım yani.
Tarafsız derken oy kullanmak tarafsızlık olur.
Oy kullanacağız ama karanlığı neden dersen şu an bir istikrarımız yok ki. En basit örneği sanayide iş yerlerimizde çoğu arkadaşlarımız siftahsız dükkan kapatıyor.
Bunun için kime oy veriyorsun?
Şu an çekimserim ben, Muharrem İnce'ye falan vermeyeceğim.
Muharrem İnce'ye mi verecek?
Yok yok.
Kime? Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce.
Ya şu an şu pozisyonuna bakarsan Erdoğan. Niye dersen şu an başımızda en güzel, şu an bak görüyor musun arabaları? Aksaray'da olmayan...
Sanayi dediniz hocam.
Sanayi dedim ama bak konu nereye geliyor bak. Bu kadar insan yani bu kadar vasıtaya binebiliyorsa o insanın sayesinde biniyor ama şu anda dahi onu düşünecek olursam tereddütteyim yani.
Kararsız mı ya diyeyim, Erdoğan mı?
Kararsız yaz baba.
Erdoğan. Sonuna kadar Erdoğan.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı bir adayın?
Recep Tayyip Erdoğan.
Var mı adayın?
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı adayımız?
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı adayımız?
Abi ben CHP'liyim ama AK Parti'ye vereceğim.
O niye abi?
Abi bu yedili masanın ne yapacağı belli değil. Allah buna başa gelirse Allah korusun. Türkiye 90'lara 80'lere gider.
AK Parti de biliyorsun bir ittifak yaptı.
AK Parti 20 senede AK Parti'nin yaptığını Cumhuriyet 108 senede kurulmuş değil mi? Hangisi bir yaptı bir şey? 20 sene Tayyip'in yaptığını gördünüz.
CHP'li misin abi sen normalde?
Ben CHP'liyim ama AK Parti'ye veriyorum.
Seçim anketi, Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayınız?
Benim onlardan işim olmaz.
Oy kullanmıyor musun?
Ben kullanmayacağım.
Neden?
Bunlara ne oy Bunların hepsine kızıyorum.
Kime kızdın abi böyle?
Alayına, alayına kızıyorum.
Siyasetçilerin hepsine.
Siyasetçi değil ki onlar. Para düşmanı onlar. Para varsa siyaset var. Para yoksa siyaset yok.
Kimi destekler?
Reis devam.
Teşekkür ederim.
Her zaman.
Abi seçim anketi kimi desteklersin seçimlerde?
AK Parti'yi destekliyorum.
Teşekkür ederim.
Reis baba. Cumhurbaşkanımızı destekliyorum yani.
Sağ ol abi. Abi merhaba, seçim anketi. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce.
Erdoğan.
Hocam seçim anketi. Kimi desteklersiniz seçimlerde?
Seçim mi?
Vallahi şu anda taraf tutmuyoruz ya. Desteklediğimiz kararsız aynı.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi desteklersin?
Geçen dönem Erdoğan'ı destekledik. Bu dönem kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu neden?
Değişiklik iyi olur yani.
Ya ben partizan değilim. Partileri de sevmem, siyaseti sevmem. Ben Fenerbahçeliyim. Evet.
Oy vereceğiniz bir...
Oy vereceğim. Şu anda düşünmem ama bunu tek derdi Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan diyorum, Recep Tayyip Erdoğan.
Kimi destekler?
Erdoğan.
Ankette Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı bir Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı bir Hocam var mı seçimlerde?
Erdoğan. Eyvallah.
Sorayım arkadaşlar. Seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Efendim?
Seçimlerde kimi destekler?
Tek desteklenecek biri varsa Tayyip Erdoğan'dır. Yapacak başka bir şey yok kardeşim.
Önce hayırlısı hangisiyse olsun ya.
Kararsız mıyız?
Devletimiz için aynen.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar oy kullanabiliyor musunuz? Asker misin sen?
Yok abi, asker değilim.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Çare Muharrem İnce abi.
Muharrem İnce mi çare?
Boş oy abi.
Boş oy.
Peki ikinci tura Kılıçdaroğlu Erdoğan kalsa?
Erdoğan. Ya biz Erdoğan diyeceğiz.
Erdoğan. Neden Erdoğan?
Ya biz deprem bölgesinden geldik.
Nereden?
Malatya'dan geliyoruz.
Burada mı oy kullanıyorsunuz, Malatya'dan mı?
Ya burada oy kullanacağız galiba.
Ama Malatya için mi kullanacaksınız burada? Nasıl oluyor?
Yani burada kaydımızı buraya alacağız herhalde. Burada oyumuzu kullanacağız. Yine Erdoğan diyeceğiz.
Aksaray için
Evet, Aksaray'da. Yine Erdoğan diyeceğiz. Çünkü deprem bölgesini onun ayağa kaldıracağına inanıyoruz. Tabii ülke için hayırlısı olur inşallah.
Teşekkür ederiz. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce kimi desteklerim?
Ben AKP'liyim ustam.
Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce kimi destekleriz? Var mı bir isim?
Kılıçdaroğlu.
Seçim anketi Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce kimi destekler?
Erdoğan.
Seçim anketi yapıyoruz Aksaray'da. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce ya da sizin bir adayınız varsa kimi destekleriz?
Kılıçdaroğlu kesin.
Neden?
Diplomalı, bir kere onu söyleyeyim. Devleti biliyor. Devletin işleyişini biliyor. Devletçi. Atatürk'ün laiklik, cumhuriyet, ülke bütünlüğü, ulusalcılık, bunların hepsini savunuyor. Irk, din, dil ayırmıyor. Irkçı değil. Onun için Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce kimi destekler?
Erdoğan tabii ki.
Şu anda bir aday belirlemedim yani.
Kararsızım.
Kararsızım, evet.
Peki 2018'de kime oy verdik şu an kararsızı?
2018'de Cumhur İttifakı'na oy verdim.
Şu an neden kararsızı?
Bakacağım yani şeyle, şu an seçim daha anket tam olsun. Vaatler neye yönelik, tam olaylar şey yapsın ona göre.
Sizin var mı bir adayınız?
Vallahi biz de aynı şekilde ama Muharrem İnce olacak gibi. Muharrem İnce atacak gibi.
Peki, ikinci tura Kılıçdaroğlu Erdoğan kalırsa?
O zaman düşünürüz ama şu anda yani Muharrem İnce.
Seçim anketi Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce kimi destekler?
Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Kılıçdaroğlu.
Parti
abi, AK Parti başka olur mu ya?
Hocam seçim anketi Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce kimi destekleriz?
Efendim?
Seçimlerde kime oy veririz?
Ben düşünmem ya.
Kararsız mısınız yani?
Yo, direkt AK Parti'ye veririm. Başka kimse.
Düşünmem derken?
Düşünmem abi. Gerek yok.
Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce var mı bir adayım?
Vallahi abi Erdoğan ya.
Erdoğan.
Aynen.
Sen oy kullanabiliyor musun?
Kullanmıyorum abi.
Kullanmıyor. Teşekkür ederim. Hocam merhaba, seçim anketi. Abi merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce kimi destekler?
Nasıl?
Kime oy veririz seçimlerde?
Ya oy vereceğimiz adam belli canım. Reisten başkası var mı?